Saray Caddesi üzerinde patlayan su boru hattı nedeniyle vatandaş ikinci kez mağdur.
Nisan ayından beri sıkıntılıyız. Nisan ayının 28'i gibi sonuna doğru gene patlamıştı. Gene böyle mağdur olduk. Müşteri makinelerimiz vardı. Bir şekilde onları betraf edip kendim elimizdeki mevcut makinelerden verip işlerini hallettik. Bu sefer gene bastı. Tam kendimizi dengelemeye başladık. Gene makineler hepsi pert oldu. Şu anki dükkandaki su seviyesi 15 santim anca kalmış. Zararımızı karşılayan yok. Geçen sefer de geldiler ekspertler, yazdılar, çizdiler. Efendime söyleyeyim gönderdik. 3 aydan beri kimse bizim paramızı ödemedi. Belediye de ilgilenmiyor, OSKİ de ilgilenmiyor. Ama vergiye gelince çatır çatır topluyorlar. Nasıl iş bu ben anlamadım.
İkinci oldu. Gereken yerlere gereken başvuruları yaptık kaldırımın yükselmesiyle alakalı. Allah kulu gelip de ya bir keser olmadı yola. Dedim ki bir daha su patlayabilir. Bu kaldırımı kaldırın. Sözüm dinlenmedi. Ve hiç kimse bana burada yardımcı olmadı. Ve benim dükkanım gene battı. Ben şimdi hukuki yollara başvurayım da ne yapayım?
Peki dönüş oldu mu?
Gereken yerlere başvurduk. Bize eksper geldi. Eksper gereken yapılacak denildi. Hala yapılacak. Hala bizim ihtiyaçlarımız karşılanmadı. Burada 1, 2 ve 3 genel olarak 3 kişinin hala ihtiyaçları karşılanmadı. Burada hala batık vaziyetteyiz ve bu ikinci oldu.